Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere videoya ses efekti nasıl eklersiniz onu göstereceğim. Dostlar çok kolay ve çok basit. Video biraz kısa olacak onun için. Umarım videom işinize yarar. Bu yapacağımız edit yine KineMaster'dan yapacağız editimizi arkadaşlar. Çünkü kolay KineMaster arkadaşlar. İsteyen farklı uygulamalardan da yapabilir ama aynı taktikte yaparsanız yine işinize yarar dostlar. Buradan yeni oluşturuyoruz ve aynı şekilde boyutunu seçiyorsunuz. Sonra gelen sayfadan videonuzu aktarıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir tane herhangi bir şey aktaracağım. Evet. Örnek mesela böyle bir şey aktardım arkadaşlar. Mesela kanalımızın herhangi bir kapak fotoğrafına ses efekti eklemek istiyorum. Bunu video olarak düşünebilirsiniz dostlar. Bunu şimdi arka tonuna nasıl ses efekti ekleyeceğiz? Çok kolay ve çok basit arkadaşlar. Nasıl müzik ekliyorsanız aynı şekil buna ses efekti ekleyeceksiniz. Şimdi sesler bölümüne basıyorsunuz dostlar. Buradan şarkılar kısmı diyoruz. Zaten benim şeyde koyduğum böyle bir edit yapanlar için ses efekti videom var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına onun da videosunu koyacağım. Mesela örnek olarak şunu kullanmak istiyorum dostlar. Evet, mesela şu ses efekti güzel. Siz farklı farklı değişik değişik ses efektleri kullanabilirsiniz. Komiklik ses efekti olur, gülme ses efekti olur. Ben sadece bunu orijinal mix halindeki bir ses efekti gibi bir şey yapıyorum. Evet. Şimdi diyelim ki buraya bir başlangıç yazısı ekleyeceğiz. Ve ses onunla birlikte girecek. Mesela yazı yazalım. Mesela şu yazıyı büyütelim. 3 diyelim, örnek veriyorum. Rengini de ayarlayabiliriz. Yazıyla birlikte çıkmasını istiyorum. Müziğin girmesini istiyorum. Hemen ayarlayalım mesela. Evet. Şimdi buna bir animasyon ekleyebiliriz. Ya da direkt şunu yapabiliriz. İzleyelim mesela. Biraz daha öne getirebiliriz dostlar. Ya da bu müzikten önce. Evet, şimdi oldu. Evet dostlar, ses efektinizi yani yazılı stillerinize göre ya da farklı farklı stillere göre ses efektleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yani ses efekti eklemek bu kadar basit. Editinizle birlikte bunları yapabilirsiniz. Bazı kardeşlerimiz oyun montajları yaparken kullanmayı tavsiye ediyorlar. Mesela diyelim CSGO ya da ne bileyim PUBG editleri yaparken tam o vuruşlar kısmına bu ses efektlerini ekleyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> İlerleyen zamanlarda oyun editi nasıl yapılır adlı bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videolarım işinize yarıyordur. Videolarım işinize yarıyorsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimler açmayı unutmayın. Sorularınız olursa Yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmına koyduğum Discord ve Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.